Ice cream, bring that ice, boy. Walking on that side, yeah. They can't tell me why. Word, I don't even need no lies. Ay.
Arkadaşlar, bugün Alfa Romeo yüz elli altı aracın e, iç aydınlatmalarını halojenden L E D'e geçireceğiz. Yani sarıdan beyaza geçiş diyebiliriz. E, hem ön tarafın tavan aydınlatması, hem arka tarafın tavan aydınlatması, hem de bagajın değişimini göstereceğim size. Öncelikle söküm işlemiyle başlayalım. Sökümler çok kolay. Muhtemelen e, ön tarafta e, klipsleri var. Tornavida yardımıyla hafif kanırtıp sonra çekmeniz çıkmasına yardımcı olacaktır. Arkada bir kablo bağlantısı var. Onu da e, kilitli mekanizma sökersiniz. Aydınlatma için de aynı durum geçerli arkadaşlar. Şu izler ben az önce denemesini yaptığım için oldu. Arkadan dilini iterek çıkarabilirsiniz. Yine şuradaki kilitli mekanizmadan sökeceksiniz. Bagajda da aynı işlemi yapacağız ama bagajda biraz durum farklı. Direkt buradan e, tırnağımıza ulaşmamız çok mümkün olmuyor. Bunun için öncelikle bagajımızın klipslerini açmamız gerekecek. Bagajın e, tavanında şu şekilde birkaç tane, muhtemelen beş tane klipsimiz var. Bunları açtığımızda tavan zaten inecektir. İndiğinde de e, ortada görebileceğimiz şekilde klipsimiz açığa çıkmış oluyor. E, L E D ve halojen arasındaki farkı göstermek için şimdi çekiyorum bunu. E, L E D beyaz parlayacaktır. Halojen sarı parlayacaktır. E, L E D çok daha küçük bir, çok daha düşük bir enerji tüketimi ihtiyaç duyar. E, şimdi montaj her üründe aynı şekilde gerçekleşiyor Alfa Romeo için. E, gerçi birçok arabada böyle. Şu an biz L E D'imizi monte edeceğimiz için şu şekilde göstereyim. Zaten başları aynı, sabitleme şekli aynı. Ee, hani her iki durumda da aynı işlemi gerçekleştireceksiniz. Şurada görmüş olduğunuz delik ve şurada görmüş olduğunuz yaylı delik, şu parmağımla oynattığım, şu incelmiş olan uçların oturacağı yerler oluyor. Şuralara sıkıştırarak montajı gerçekleştiriyorsunuz. İki elime ihtiyaç duyduğum için açıyı değiştirdim. Bir tarafa yerleştirdikten sonra diğer tarafın iki elime ihtiyaç duyduğum için açıyı değiştirdim. Tam montajı gösterebilmek adına. Bir tarafa sabit olan tarafı yayına yerleştirdikten sonra, deliğine yerleştirdikten sonra diğer tarafı esneterek Oturtuyoruz. Ve ledimiz yerleşmiş oluyor. Ama şöyle bir fark var. E, led halojenden çok daha yüksek ışık saçımı sergiliyor. E, çok daha fazla aydınlatıyor halojene göre. Onun için e, ledimi ben direkt lambanın alt tarafına bakacak şekilde çevirmektense şöyle hafif yan bakacak şekilde çeviriyorum. Yine aynı şekilde tüm, tüm e, saydam kısım parlıyor. Ama arabanın içi ekstrem aydınlanmış olmuyor. Diğer şekilde e, taksicilerin yollarını gör-, yolcularını görebilmek için aydınlattığı gibi e, bembeyaz oluyor arabanın içi tüm led'i bu şekilde çevirdiğimizde. Şöyle hafif yan çevirerek yarım aydınlatma olarak kullanıyorum. Bir de şu tarafa geleyim. Bu ön parçanın e, içini açmamız gerekiyor ama içini açmak dediğimizde e, hani sizi bir korku salmasın. Şöyle yan tarafından hafifçe kaldırdığınızda şu üst kapağını kaldırabilirsiniz. Açabileceğiniz bir kapak haline geliyor. Buraya da led montajlarımı gerçekleştirdim. Bu ledlerimi direkt yukarıya bakıp şuradaki yansıma alanlarından geçecek şekilde ayarladım. Ve camların içine, e, olabildiğince sildim. Ama yirmi yıllık bir kirlenme var. Hani çıkmıyor bazı detaylar. Ona yapabileceğim fazla bir şey yok maalesef. Ee, şu ledleri yukarı çevirdim. Kapağı kapadığımda gayet yeterli bir şekilde aracın içini aydınlatıyor. Bu ledler konusunda sizi uyarmam gereken bir nokta var. Ee, o da şu. Aracınızın, e, yani tam kelimeyi bilmiyorum ama ışığı kademeli olarak artıp azalıyorsa ledlerde bu iş halojene göre daha kötü sergileniyor. Ee, küçük pırpırlama gibi gözükebilir ışığın içine baktığınızda. Hani aracın içinde sizi çok etkilemez. Hani epilepsi etkisi gibi bir şeye sebep olacağını düşünmüyorum. Ama, e, pırpırlama yapabilir. Onu da videoda birazdan göstermeye çalışacağım size. Bunların led montajı bu kadar. Hani, e, fazla bir şey yapmanıza gerek yok daha. Bunların açısını döndürerek ayarlayabilirsiniz dediğim gibi. Ama olabildiğince, e, L E D'e değmemeye çalışın. Döndürürken de dikkatli olmaya çalışın. E, vücuttaki yağınızdan dolayı kirlenebilir. Bu da ömrünün kısalmasına sebep olabilir L E D'lerin. Fazla bir maliyeti yok yanlış hatırlamıyorsam. Şu bir L E D kutusu aslında. Şu da bir L E D kutusu. Ben çıkarmış olduğum halojen lambaları, e, halojen ampulleri bunların içine koydum. E, yanlış hatırlamıyorsam şöyle bir kutu şu yirmi üç T L'ydi. O, e, yirmi üç T L olan şu L E D için.
Çok daha kuvvetli ve kaliteli olduğunu söylüyorlar. Ee, bu da e, on T L gibi bir şey olması lazımdı şu ledler. E, açıkçası ben ledleri keyfime göre seçmedim. Bunların e, seçimini yaparken hani güçlü kuvvetli olsun demedim. Aksine sakin olmasını isterdim. E, ama bunların boyutları oluyor. Kutularda yazıyor mu diye düşünüyorum da şu dokuz mesela şurada bulunan dokuz boyutu olabilir, emin değilim. Ee, bu boyutlar şuralara tam oturmasını sağlıyor. Farklı farklı ilerliyor bu boyutlar. Ee, giderek büyüyebiliyor. Bildiğim kadarıyla en küçükleri bunlar. Ee, mesela şu L E D'e, şu arka aydınlatmaya e, en küçük L E D bile oturmuyordu tam olarak. Bundan dolayı sıkıntı yaşadık. Ee, onun için pahalı olanı almak durumunda kaldım. Yoksa hepsini bu şekilde alacaktım. Yani kutudan da iki tane çıkıyor. Çok rahat bir şekilde yirmi otuz liraya çözülebilecek bir şeydi. Ee, çok bir fark olmuyor ama. Şimdi araçtaki pırpır dediğim olayı bir göstereyim size. Gerçekleştirdiğimizde de bu şekilde durmakta L E D. Ee, şöyle mercekli olduğu için her açıdan sağ ve sola farklı gözüküyor. Hani sıkıntı olmasın, merak etmeyin. Güçleri arasında bir fark yok. Ee, şimdi kapıyı kapıyorum. Işıklar azalmaya başlayacak. Azalırken de muhtemelen pırpırını yapacak. Evet, yaptı. Ee, bu pırpırı bir de aracı çalıştırırken gerçekleştiriyor. Yani akünün güç çektiği anlarda direkt yaptığını bariz bir şekilde görebiliyorsunuz. Benim aküm direkt fabrika verilerinde olduğu için e, ve aracıma yapmış olduğum e, bir iki ışık eklemesi olduğu için bu gerçekleşiyor olabilir. E, hani sizin aracınızda gerçekleşecek diye bir şey yok. Akümü büyütmeyi düşünüyorum. Akümü büyüttüğümde muhtemelen bunlar geçecektir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir öneriniz varsa akü konusunda özellikle yardımcı olmak isterseniz yorumlarda e, fikirlerinizi bekliyorum. E, videolarımı beğenebilirsiniz. Diğer insanlara ulaşabilir. Çünkü Alfa Romeo yüz elli altı hakkında çok fazla bir e, bilgi yok. Yapılacak basit geliştirmeler hakkında. E, ne internette ne YouTube'da çok fazla bilgi bulunamıyor artık yirmi yaşına gelmiş bir araç olduğu için. E, böyle. Teşekkür ederim izlediğiniz için.